Namaste, namaste, namaste. Size tavsiyem şudur ki bir amaç edinin. Hatta siz şunu söyleyin. Bana ait olan amaçların karşıma çıkmasına niyet ediyorum. Duş alırken birdenbire kafanıza bir bilinç gelebilir. Ya da tam uyumak üzeresinizdir. O anda kafanıza bilinçler gelebilir. Bir hayal, bir fikir gelir. O fikri yakalayın. O fikrin üzerine doğru gidin. Ve o fikirle birlikte yatın, o fikirle birlikte kalkın. O fikir üzerine yazılar yazın. O fikir üzerine notlar tutun. O fikir üzerine araştırmalar yapın. Göreceksiniz ki yaşama sımsıkı tutunmuşsunuzdur. Yaşama tutunursanız yaşam da size tutunur. Eğer ki yaşamı bırakırsanız, yani hayalleri bırakırsanız, amaçları bırakırsanız, bir amaç edinmezseniz, nasıl yattığınızın ve nasıl kalktığınızın hiçbir önemi olmadığında, hayata önem ve değer vermediğiniz için yaşam da size önem ve değer vermemeye başlar. Dolayısıyla bizden çıkan bize geri gelir. Yani enerji kaynağına geri döner. Ve senden nasıl enerji çıkıyor? İnsanlara ne vermek istiyorsun? Yaşama ne koymak istiyorsun? Senden sonraki insanlara ne miras bırakmak istiyorsun? Birazcık fikrini, birazcık hayalini genişletebilmen için bu doğrultudaki ana fikirlerin ya da büyük projelerin sana gelmesine niyet et. Dolayısıyla bunlar sana geldiğinde hayattaki her şey farklı olmaya başlayacak. Çünkü o zaman bütün hücrelerinle beraber o hayalin peşinden koşacaksın. En sonunda da o hayalini gerçekleştirmek için çabaladığında bir bakacaksın ki hayaline doğru adım adım ilerliyorsun. Ondan sonra geçmiş yaşamındaki, yani ondan önceki zamanlardaki hayatını göz önünde bulundur. Bir de şu anki hayallerini göz önünde bulundur. Aradaki farkı bariz göreceksiniz.